Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabağımızı alalım, yetişemedim. Şöyle acı bir şey yiyeceğiz. Yanıma suluğumu da aldım. O zaman şu tarafa koyayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bayağı nefes almaya çalışıyorum. Çünkü çok kötü acı. Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Çünkü tam olarak gözükmüyordur. Gözükmüyor. Ama çok siyah arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar söylüyorum. Yine ağzımda mikrofon var. <sighs> Sesim üflemem kesin çok kötü çıkıyordur. Bu ne be? Tövbe estağfurullah. O zaman yiyorum. Hazır mısınız? Ama siz görmüyorsunuz. Hadi bismillah. Tıkırtı ses gelirse söyleyin. Berbat. Berbat. Ay. Arkadaşlar. Berbat almayın. Gözükmüyor ki. Ha bak. Böyle. Gözükmüyor çok. Bakın. Yine deniyorum. Daha çok var. Hadi siz de yiyin. Neyse. Bismillah. Bismillah diye size veriyorum. Isır, ısır, ısır, ısır. Video durdurmadım. Tepsi gözüküyor resmen. Durdururum. Taşımız var. Koyalım. Bir de süslemek için böyle bir şeyimiz var. Bir de yere düşmüş bir tane saklanan bir şey var. Çok güleceksiniz arkadaşlar yani. Çok güleceksiniz. Çorap. Bildiğiniz arkadaşlar çorap. Çok pislik. En kıymetli tohum. Ve yapım seti. Çok çekeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden Arkadaşlar ben bu cips şeyinden kurtulamadım. Sonra. Dur kameraya. Bakın. Çık lan şuradan çorap. Ay gözüme kaçtı. Neredesin? Bak. Açıp baktırayım mı? Gelmiyor. Gelsene yavrum. Yavrum takmayacağız seni. Baktıracağız arkadaşlara. Evet. Bir böyle bir şey var. Arkadaşlar bayağı karıştı. Bu da var böyle. Gösterdiysem pardon. Daha çok kafam bayağı karıştı. Oynayan gözü bildiğiniz böyle şeyler değil. Ses duyuyorsunuz. Dur mikrofonu oraya getireyim. Duyuluyordur arkadaşlar. İçine soktum çünkü. Neyse, kamera oldu. Ben bunu yerine koyayım bari. Susmuyorlar. Topladım. Atalım. Şu çorap iğrenç. Ama ben tulumları çok severim. Ama bay bay. Sen git. Bay bay. Iy. Talaşımı atmayacağım. Çok güzel. Koyuyorum. Arkadaşlar burada bir şey yemiştim. Gözüktü bak. Ama biz şimdi özel yerimize geçelim. Desktop yiyelim mi? İçini göstermedim. İçini göstereceğim. Kamera açımı ayarlayayım şöyle. Yemekler gözükmüyor. Tutacak var arkadaşlar bizde. O yüzden böyle. Otur. Kazım'da. Kaçırdığımın sesi geldi mi? İçin, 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 için hadi, için, için. İç, iç, iç yavrum, iç.
Aferin. Ses geldi bilmiyorum ama kapat. Siz yiyin bir de hadi yiyin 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 hadi yiyin yiyin hadi. Aa, elimi yedim. Bu kadar olmaz yani. Kıtırda biraz sesin geliyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet, kanala abone olmayı unutmayın. Daha acılı videolar istiyorsanız daha acılı bak daha acılı daha acılı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hayır, daha süslü ve daha tatlı istiyorsanız videoyu takip edin ve like atın. Bay bay. Hayır ben hayır hayır hayır. Arkadaşlar acımızı yaptığıma göre üşeniyorum. Kapatıyorum. Daha tatlı şeyler deneyeceğiz. O zaman bir dahaki videomda. Bay bay. Bay bay. Bitmedi. Bitti mi sandın? Oy. Çok kötü. Bakın. Mesela bu tatlı. Bay bay. Bay bay. Tohumlarla sizi bekliyorum. Anladın mı? Anladık. Yürü git. Kanal sonra gel bay. Uzattım biraz ama bay bay. Allah kapamıyor. Heh.